İlk olarak Güney Asya'da görülen doğal bir antibiyotik olan dut, vitamin ve mineraller açısından oldukça zengin bir meyvedir. Türkiye topraklarında bulunan yaklaşık 2 milyon dut ağacından yılda 80 bin ton meyve elde edilir. Eski zamanlardan beri bir şifa kaynağı olarak kullanılan bu meyve, toprağın tüm faydalı bileşenlerini toplayarak sofralarımıza gelmektedir. Yıl boyunca tüketilebilmesi için yapılan kurutma işlemi sonucunda her mevsimde rahatlıkla tüketilebilir. Zengin içerik havuzu ile rafine şeker içeren ürünler yerine tüketildiğinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan dut kurusu birçok metabolik probleme iyi gelmektedir. Dut kurusu tüketiminin faydaları nelerdir? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok ama çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Günde sadece bir avuç dut kurusu tüketiminin faydaları nelerdir? Bu meyve yüksek oranda hem çözünür hem de çözünmez liflere sahiptir. Bulundurduğu çözünür lifler bir probiyotik görevi görür ve bağırsak dokusu için oldukça önemli olan faydalı bakterilerin büyümesini uyarır. Çözünmeyen lifler ise sindirim kanalına vücut içerisinden su çekerek diğer besinlerin daha iyi emilmesini sağlar. Bir avuç dut kurusu günlük diyet lifi ihtiyacının %20'sini karşılamaktadır. Sap kısmına yakın bölgelerde bulunan pektin maddesi bağırsakların çalışma fonksiyonlarını düzeltir ve sindirim sisteminin sağlıklı bir şekilde işlev görebilmesine yardımcı olur. Ayrıca içerisindeki probiyotikler sindirim sağlığını geliştirerek uzun dönemde şişkinlik sorununa iyi gelir ve bağırsak dokusunda bulunan zararlı toksin ve bakterilerin sindirim yolu ile dışarıya atılmasını sağlar. Bununla birlikte dut kurusu bulundurduğu bileşikler ile mide asidi için de olumlu etkiler göstermektedir. Mide ülseri ve gastrit gibi mide asidi dengesizliklerinden oluşan problemlerin önüne geçer. Aynı zamanda dut kurusu zengin bir demir içeriğine sahiptir. Demir, vücudun önemli dokulara ve organ sistemlerine kaliteli bir şekilde oksijen sağlamasına yardımcı olur. Yeterli demir alımı kırmızı kan hücrelerinin üretimini önemli ölçüde arttırır. Bu da anemi riskini düşürür. Baş ağrısı, kronik yorgunluk gibi kansızlık belirtilerini tedavi eder. Vücutta kan yapıcı etkileri olan dut kurusu aynı zamanda dolaşım kalitesini de arttırmaktadır. İçerisindeki resveratrol sayesinde kan damarlarındaki faaliyetleri doğrudan etkiler. Resveratrol, kan damarlarındaki daralmayı önleyen nitrit oksit salınımını Arttırarak kan basıncının düşürülmesine yardımcı olur. Dutta bulunan damarlardaki plak oluşum seviyelerini düşürdüğü bilinen ve çözünür bir lif olan pektin sadece bağırsak hareketlerini iyileştirmez. Aynı zamanda sağlıklı kolesterol ve şeker düzeyinin elde edilmesine dolaylı yoldan yardımcı olur. Antioksidanlar bakımından zengin içeriği ile damarlara zarar veren serbest radikallerle savaşan dut kurusu kalp ve damar hastalıklarının riskini azaltır. Tabii ki de burada kullanım zamanı ve miktarı oldukça önemlidir. Hastalıklara karşı bir avuç dut kurusu. Bu meyve bağışıklık sistemini güçlendiren doğal bir antioksidandır ve bakteri öldürücü olarak kabul edilir. Antibakteriyel özellikleri ile çok önemli bir antioksidan, vitamin ve mineral deposudur. İçerisindeki yüksek miktardaki koruyucu ve güçlendirici antioksidanlar bağışıklık sistemini aktive ederek vücudun virüs temelli hastalıklara karşı savaşmasına yardımcı olur. Özellikle sap kısımlarındaki fenolik bileşikler ve C vitamini yüksek ateşteki dehidrasyonun önlenmesine yardımcı olur. Bununla birlikte C vitamini vücudun bağışıklık sistemini koruyan antikorların oluşmasına yardımcı olan beyaz kan hücresi üretimini uyarır. Bu da bakterilere karşı güçlü bir savunma duvarı oluşturur. Bu sayede bedeni zararlı bileşenlerden korur ve aynı zamanda bağışıklık duvarının güçlü olmasını sağlar. Uzun dönemde belirli hastalık süreçlerinde bizim yanımızda olur. Daha sağlıklı kas ve kemik dokusu için dut kurusu. Dutlar güçlü kemik dokularını korumak ve inşa etmek için en önemli besin maddelerinin iyi bir kombinasyonudur. İçerisinde kalsiyum ve demir gibi faydalı mineraller bulunur. Bu bileşikler kemiklerin yıkım belirtilerini tersine çevirmeye ve artrit gibi bozuklukları önlemeye yardımcı olmaktadır. Yarım kase dut kurusu yaklaşık 80 mg kalsiyum içerir ve bu da günlük önerilen kalsiyum ihtiyacının %16'sını karşılar. Özellikle süt tüketemeyen insanlar için günde bir avuç kuru incir veya dut kurusu tüketmeleri tavsiye edilir. Ayrıca her ikisi de kemik sağlığını korumak için gerekli olan bakır ve fosfor içeriğine de sahiptir. Bu bileşikler vücuttaki kalsiyum kullanım faaliyetlerini arttırır. İçerisindeki magnezyum ve potasyum kas kasılmalarını oluşturur. Kas dokularının gerginliğini azaltır ve kas ağrılarını önlemek için mücadele eder. Aynı zamanda kemik dokusu için oldukça önemli olan bağ dokusunu kuvvetlendirir. Güçlü bir bağ dokusu kaslara ve kemiklere binen yükü hafifleterek tüm beden sağlığımızı iyileştirir. Bununla birlikte araştırmalar dut kurusunun bilişsel fonksiyonları koruduğunu ve bellek faaliyetlerini arttırdığını kanıtlamıştır. Antioksidan özellikleri sayesinde serbest radikalleri vücuttan atan ve bu sayede kan dolaşım seviyelerini arttıran dut kurusu beyne giden Kan akış kalitesini yükseltir. Bununla birlikte serotonin üretiminden sorumlu olan B6 vitamini içerisinde bol miktarlarda bulunur. Serotonin ruh halini yükseltir. Zihinsel stresi azaltır. Özellikle stres anında salgılanan kortizol hormonunun salınımını azaltarak tüm sinir sistemini korur. İçerisindeki B vitamin türevleri beyin sinyallerinin verimliliğini arttıran, sinir dokularının düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayan miyelin maddesinin oluşması için gereklidir. Tüm bunların yanında fenolik bileşikler ile beyin hücrelerinde oluşan hasarların tedavisi için çalışır. Bu neden ile sağlıklı beyin fonksiyonları için çok önemli sorumluluklar alır. Kansere karşı dut kurusu. Dutlar bitki bileşikleri açısından oldukça zengindir. Aynı zamanda kanserli hücrelere karşı korunmaya yardımcı olan antosiyaninleri içerisinde bol miktarda bulundurur. Bu bileşikler zararlı hücrelerin büyümesini ve yayılımını durdurur. İçerisindeki besin maddeleri vücutta bulunan toksin maddelerin hızlı bir şekilde dışarıya atılmasına yardımcı olur. Ayrıca antikanser özelliklere sahip olan resveratrol içerisinde bol miktarda bulunur. Bu özel madde serbest radikalleri izole ederek başta bağırsak sisteminde oluşan kolon kanseri gibi birçok kanser türünün oluşum riskini düşürerek toplam vücut sağlığımızı geliştirir. Ayrıca lif içeriği yüksek besinler kilo kontrolüne yardımcı olur. Dut kurusu diyet lifi açısından oldukça zengindir. Bir kase dut kurusu ortalama 11 gram diyet lifi içerir. Bu oran günlük ihtiyaç duyulan diyet lifinin %15'ini karşılar. Aynı zamanda dut kurusu tüketimi şeker ihtiyacının en sağlıklı yollardan karşılanması anlamına gelir. Ayrıca beslenmenize dut kurusu eklemek sağlıklı yağlar üreten bağırsak bakterilerinin gelişimine de destek olur. İçerisindeki fermente olmayan çözünür lifler tokluk süresini arttırarak kilo kontrolüne yardımcı olur. Bulundurduğu C vitamini vücuttaki yağ hücrelerinin enerji metabolizmasında daha rahat kullanılmasını teşvik eder. Daha sağlıklı bir cilt yapısı için bir avuç dut kurusu bulundurduğu bileşenler ve antioksidan özellikleri sayesinde cilt kalitesi için oldukça yararlı bir meyvedir. Barındırmış olduğu antosiyaninler deri sağlığını olumlu yönde etkiler. Serbest radikallerin deri üzerinde oluşturduğu hasarların azaltılmasına yardımcı olur. Böylece cilt sağlığını koruyucu özellikler gösterir. Kan dolaşım seviyelerini yükselten dut kurusu cildin en üst katmanında bulunan ölü deri dokusunun daha çabuk yenilenmesini sağlamaktadır. İçerisindeki C vitamini vücuttaki kolajen üretimini arttırarak uzun dönemde sağlıksız beslenme, UV ışınları ve kötü hava koşullarının oluşturduğu negatif cilt hasarlarına karşı koruma sağlar.
Ayrıca dolaşım sistemine yaptığı katkılar ile kansızlığa iyi gelen dut, vücuttaki demir eksikliği ile oluşan saç dökülmesini engeller. Her bir saç telinin daha kolay beslenmesine olanak verir. Uzun vadede saç dokusunu güçlendirir. Bununla da kalmayan dut, saçlardaki melanin üretimini arttırmaktadır. Melanin maddesi saçların doğal rengini korur ve bu maddenin salgılanması erken grileşmeden muzdarip olan insanlar için özellikle önemlidir. Bununla birlikte dut kurusu içerisinde vücut için oldukça önemli olan folat bulundurur. Folat vücutta yeni hücrelerin sağlığının korunmasına yardımcı olur. Kan yapıcı hücrelerin sayısını arttırarak doku ve organlara daha rahat ve kolay bir şekilde oksijenin taşınmasını sağlar. Öte yandan serbest radikallere karşı koruma sağlayan dut, göz dokusundaki A vitamininin işleyiş fonksiyonlarını yükseltir. Bu da uzun dönemde retina problemlerine engel olur. Peki bu kadar faydalı olan bir meyvenin herhangi bir yan etkisi var mı? Ne kadar, ne zaman ve nasıl tüketilmeli? Kimler tüketirken çok ama çok dikkatli olmalı? Sağlıklı koşullar ile büyüyen ve kurutulan dut bilinçli bir şekilde tüketilirse bizi çok daha sağlıklı bir hale getirir. Ancak aşırı ve fazla kullanıldığında belirli kişiler için sorunlar oluşturabilir. Öncelikle sindirim sistemi kalitesini arttıran dut çok fazla tüketildiğinde belirli sindirim sorunları yaşatabilir. Yüksek lif içeriği ile bağırsak faaliyetlerini geliştirmektedir. Ancak fazla tüketildiğinde sindirim yolunu gereğinden fazla meşgul eder. Bu da bağırsaklar için negatif durumlar oluşturabilir. Öte yandan ne kadar faydalı olsa da kontrolsüz tüketildiğinde kilo aldıran bir besin haline gelebilir. Bir avuçluk dut kurusu yaklaşık 60 kaloridir. Diğer atıştırmalıklar ile karşılaştırıldığında bu oran düşük olsa da bir çerez gibi tüketildiğinde kilo kontrolünü zorlaştırabilir. Bu neden ile ara öğünlerde sağlıklı bir atıştırmalık olarak tüketmek en mantıklı tercih olacaktır. Bununla birlikte şeker hastaları dut kurusu tüketirken dikkatli olmalıdır. Çünkü içerisinde belirli oranlarda şeker bulunur. Duttan bağımsız olarak şeker hastaları kuru meyveleri değil yaş meyveleri tercih etmelidir. Çünkü kurutulan meyve su oranını kaybeder ancak şeker oranı aynı kalır. Bu da kuru meyveleri yaş meyvelerden daha şekerli bir hale getirir. Ayrıca dut yaprakları ve özü belirli ilaçların içerisinde kullanılmaktadır. Bu neden ile dut tüketimi belirli ilaçlar ile etkileşime girebilir. Eğer sürekli olarak kullanmanız gereken ilaçlar var ise dut özü ve yapraklarını tüketmeden önce doktorunuza danışın. Peki dut kurusu ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar haftanın 2-3 günü günde bir veya yarım avuç dut kurusu tüketimini ideal olarak göstermiştir. Özellikle market raflarında koruyucu ve rafine şeker içeren ürünler yerine toprağın tüm faydalı bileşenlerini toplayıp sofralarımıza gelen meyve ve sebzeleri tüketmek sağlık seviyemizi uzun dönemde yükseltir.
Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza dut kurusunu ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.